Biliyorsunuz Kırşehir'de on beş yıldır bir şey söyleniyor. Bu tren meselesi.
Evet.
En son e, Sayın Cumhurbaşkanı geçenlerde Kayseri'de e, Kayseri, Yerköy, özür dilerim Ankara Yerköy Kayseri hızlı tren hattının temelini attı.
Evet.
Bizde de Kırşehir'de şöyle bir beklenti vardı. Acaba bu tren hattı işte Çerikli'de veya Yerköy'den bir makasla Kırşehir'e gelir, Kırşehir üzeri Nevşehir'den Kayseri'ye gider mi diye bir beklenti vardı. Bu olmadı. Sosyal medyada falan da bu çok konuşuluyor.
Evet.
Özellikle muhalefet bunu diline doladı.
Tabii.
Bu konuda evet, bu konuda ne dersiniz, ne düşünüyorsunuz?
Bizim üzerimize de tabii geldiler. Evet, tabii. Tabii sizin de biraz evvel bahsettiğiniz gibi bu on beş yıllık bir serüven.
Evet.
Yani dünden bugüne olan bir mesele değil. Ee, bizim ilk tren e, hattımız Türkiye tabii e, bizim iki bin iki yılında iktidar olduğumuzdan sonra e, böyle bir gelişmeye e, şahitlik etti ama e, bizim ilk e, iki bin iki yılından sonra e, görev yapan milletvekili arkadaşlarımızın ilk talebi e, Yerköy'den kara tren hattına bağlanmak idi. Serüven aslında öyle başladı. İlk, ilk öyle başladı.
Evet, doğru. Öyle başladı.
Ee, ondan sonra e, akabinde işte Türkiye'de hızlı trenler yapılmaya başlayınca hem yük hem yolcu taşıyan hızlı trenler yapılmaya başladığında bu hattın kör bir hat olacağını, e, zamanla da e, değerini yitireceğini, çünkü hızlı trenlere geçiş e, yapılması gerektiği, e, çok hızlı bir gelişim yaşadı Türkiye son yirmi yılda Hasan Bey. Dolayısıyla bu proje evrildi, değişti. Proje nereye değişti? Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın iki yıl önce Kırıkkale'de, Delice'deki programında da e, ifade ettiği gibi Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan aks üzerinde bizim hattımız e, oluştu. O projenin üzerindeyiz biz. Yani bu Yerköy e,